Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye Avrupa Birliği'ne resti çekti, hiçbir zaman kabul görmeyecek dedi. Kıymetli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı on yedi on sekiz Nisan'da düzenlenen Avrupa Birliği zirvesinin sonuçlarına ilişkin açıklama yayınladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan on yedi on sekiz Nisan'daki Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Özel Zirvesi'nin sonuçları ile ilgili yazılı açıklama yapıldı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. on yedi on sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Brüksel'de gerçekleştirilen Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Özel Zirvesi'nde ülkemize ilişkin kabul edilen kararlar, Avrupa Birliği'nin ülkemize ve küresel gelişmelere dair stratejik vizyon eksikliğinin yeni bir örneğidir dendi. Zirve sonuçlarında ülkemizde işbirliği ve karşılıklı fayda sağlamaya yönelik bir ilişki geliştirilmesinin Avrupa Birliği'nin stratejik menfaatine olduğu vurgulanmaktadır. Buna karşın Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Yardımcısı, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Borrell ve Amerika Avrupa Birliği Komisyonu tarafından hazırlanan Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerine dair ortak bildirimlerde yer alan tavsiyelere ilişkin somut bir karar alınamaması ciddi bir tutarsızlıktır. Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinde ilerleme sağlamasıyla Kıbrıs sorununun ilintilendirilmesi tarafımızdan hiçbir zaman kabul görmeyecektir. Çok yönlü Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini Kıbrıs meselesine indirgeyen anlayıştan vazgeçmesi gerekmektedir. Böylesi bir zihniyet Kıbrıs sorununa veya diğer bölgesel ve küresel meselelere olumlu, yapıcı bir katkı sunamaz ifadelerini kullandı.